Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek, 23 24 26 tarihli gelecek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Sinbo, 3 fonksiyonlu el blender seti 2 yıl garantili, 972 lira. Sinbo, epilasyon cihazı, 462 lira. Taşınabilir, halı ve koltuk temizleme makinesi 3 yıl garantili, 4990 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 3100 lira. Bayan, orta topuklu ayak bileği botları, 586 lira. 4 adet, çiçek nakışlı el yüz ve banyo havluları toplamı, 550 lira. 4 parça, çiçek desenli çarşaf seti, 485 lira. Siyah, dayanıklı dikdörtgen pişirme tepsisi, 660 lira. Bayanlar için şık çiçek desenli maki elbise, 606 lira. Döner, kapaklı cam kavanoz yağ şişesi, 450 lira. 6 adet, modern cam kahve yanı su bardağı seti, 399 lira. 9 parça, plastik banyo aksesuar seti, 490 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dörtlü, buzdolabı düzenleyici ve saklama kabı toplamı, 195 lira. Çelik, üzerine emaye kaplamalı süzgeç, 315 lira. Çift kişilik 3 parça nevresim takımı, 350 lira. Katlı seramik bambu ahşap, statta meyve kasesi, 399 lira. 3 katlı, metal tekerlekli çamaşır sepeti arabası, 399 lira. Bayan, şık omuz çantası, 315 lira. Erkekler için mavi renkli denge şortları, 145 lira. Kız çocukları için çiçek desenli, sevimli kolsuz tulum, 178 lira. Altılı, cam kahve çay bardağı seti, 415 lira. Bayan, 5 adet dantelli yarı, şeffaf kısa silip külot, 204 lira. Desenli cam ev dekorasyon süsü, 150 lira. Çift taraflı elektrikli ekmek kızartma makinesi 2 yıl garantili, 590 lira. 4 bölmeli baharat kutusu seti, 267 lira. 13 litre kapasiteli taşınabilir, yalıtımlı soğutucu kutu, 380 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 3200 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 2378 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 2299 lira. 360 derece dönebilen sıkma kovası ve sopası seti, 199 lira.
Altın çerçeveli meyve, atıştırmalık tepsi toplamı, 310 lira. Altın, saplı şık plastik servis tepsisi toplamı, 514 lira. 7 parça, cam servis tepsisi, 550 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 1 adet, şık kristal lotus mumluk, 243 lira. 12, kavanozu demir mutfak, baharat tarafı organizatörü, 699 lira. Şık, altıgen meyve kasesi, 191 lira. Bayan, yüksek bel esnek yoga pantolonu, 328 lira. Bayan, çiçek desenli pijama takımı, 382 lira. 4 parça, pamuklu çarşaf seti, 390 lira. Çiçek desenli porselen 7'li bambu, kapaklı baharat seti, 699 lira. Mavi beyaz dikdörtgen masa örtüsü, 263 lira. Paşabahçe, 12 parça çay seti, 299 lira. Paşabahçe, ikili cam sulu çay tabağı, 143 lira. 24 parça porselen çiçek baskılı yemek tabağı seti, 1327 lira. Depolama çantası tanesi, 60 lira. Döküm granit sahan seti, 490 lira. Elektronik yazı tahtası, 159 lira. Şık peçetelik, 50 lira. Renkli banyo terlikleri, 77 lira. 1 adet plastik döner takı depolama kutusu, 210 lira. Ejderha tasarımlı rahat kışlık yorgan, 766 lira. Bayan, 3 adet dantelli kenarlı sütyen, 133 lira. Dolgulu yatak yorganı, 175 lira. Dalga desenli büyük cam meyve kasesi, 194 lira. 180 santim boyutunda öğrenci evleri, çocuk odaları için elbise dolabı, 2050 lira. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 3-4 katmanlı bir adet buzdolabı saklama kutusu, 255 lira. 6 parça seramik fincan ve tabak seti, 612 lira. Heda, porselen 16 parça 6 kişilik porselen kahvaltı takımı, 968 lira. Mavi, Bahar Bone 24 parça yemek takımı, 3150 lira. Karaca, Piraye ikili kapaklı emaye tava sahan seti, 980 lira.
Seramik çay seti 6 fincan, çaydanlık tepsisi, 845 lira. 2 adet, bebek kızlar için şirin, çiçekli kurdele detaylı elbise, 188 lira. Altılı, etiketli baharatlık döner baharatlık, 272 lira. Külü, silikon kontalı sızdırmaz, kapaklı saklama kapları, 279 lira. Bayan, lüks sani deri çanta, 205 lira. Altılı, etiketli dikdörtgen erzak saklama kabı, 125 lira. Karaca, 4 kişilik Airfryer fritöz 4 yıl garantili, 2499 lira. Kılçık ve çivi model kombin bileklik, 315 lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 410 lira. 4 katmanlı, küçük büyük, çekmeceli depolama rafı, 799 lira. Kare, dörtlü saklama kabı, 240 lira. Çiçek, nakışlı bayan omuz çantası, 310 lira. İspanyol, paça yüksek bel toparlayıcı tayt, 100 lira. 2 parça, çizgili baskılı kısa üst ve etek seti, 350 lira. Katlanabilir, metal ayaklı mermer, desenli yer sofrası, 390 lira. Üçlü, tava seti 18-22-26 santim boyutlarında, 350 lira. Kili, madlen kristalin tatlı tabağı, 109 lira. 26 santim boyutunda ar yıldız granit tencere, 599 lira. 4 adet çiçek geometrik kırlent kılıfı toplamı 207 lira. Üçlü, emaye saklama kabı seti, 215 lira. Üçlü, beyaz zigon sehpa, 350 lira. Dörtlü, Kütahya dörtgen servis salata, tabağı takımı sunum seti tanesi, 78 lira. Dörtlü, banyo havlu seti fiyatı, 120 lira. 15 parça, emaye tencere yemek seti, 1050 lira. 12 parça, şeffaf boncuklu çerezlik seti tanesi, 90 lira. Lava saç kavurma tavası, 28 santim boyutunda, 600 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.